Sana işçilerin hakkını yedirmem.
Burak Bey, yani biz sizin için bu şirkette çalışıyoruz. Yani siz varsınız diye biz buradayız.
Tamam arkadaşlar, siz canınızı sıkmayın. Ben abime gerekeni konuşurum, tamam?
Maaşla geçinemiyoruz. Ev kiralarını zor ödüyoruz.
Tamam, şimdi gidiyorum konuşmaya.
Sen ne yapıyorsun abi?
Hayırdır? Ne yapmışım ben?
İşçilerin hakkını yedirmem. Sen git pavyonda karıda kızda paraları ye.
Bak kardeşim, bilmediğin şeyler var. Sana kim söyledi ben işçinin hakkını vermemişim diye?
Selahattin Usta ile Mehmet Usta.
Demek Selahattin Usta ile Mehmet Usta he? Alo Ayşe Hanım, Selahattin Usta ile Mehmet Usta'yı bir buraya gönderir misin? Mehmet Usta, hoş geldiniz. Burak Bey sizin hakkınızı almadığınızı iddia ediyor ve bunu da sizin söylediğinizi söylüyor.
Olur mu öyle şey Birkan Bey? Kim söylüyor bunları? Biz hayatımızdan memnunuz.
Aynen Birkan Bey, bizim yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Gayet memnunuz maaşlardan, zamlardan.
Yani ben hayatımda böyle bir iftira görmedim. Kim söylüyor bu lafları ben anlamıyorum ya.
Aynen, aynen öyle. Kim söyledi size böyle bir şeyi?
Lan adi şerefsiz köpekler siz de mi bana? Yok lan. Ne? Ne?
Bak Burak'cığım, işçiler böyledir. Doyumsuzdur. Sen ne kadar çok verirsen onlar geçinemiyoruz edemiyoruz derler.